Evet, selamlar herkese. Yeni bir FC 25 videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni hero'lar duyuruldu. Onlara bakacağız. Bu hero'lar aynı zamanda 20 Ağustos'a kadar ön sipariş verirseniz oyunu size bir ön sipariş bonusu olarak Origin kartı gelecek. Daha sonra da 28 Kasım'da yükselme alacak bu kart ve Prime karta dönüşecek. Şimdi bu hero'lara bakalım. 14 hero bu görselde, iki görselde yer alacak ama aslında 13 tane yeni hero var. Nedense bir ismi bu Origin ve Prime kartlara almışlar. Marek Hamšík, Trabzonspor'da da forma giymiş bir isim geliyor. Serie A Heroes olarak tabii ki de Napoli'nin bir efsanesi. Eden Hazard bu senenin Hero'lar klasmanındaki en öne çıkan ismi kesinlikle. 86 ve daha sonrasında 90'a yükselecek ve en yüksek reytingli isimlerden biri. Tim Howard Amerikalı kaleci, o da Hero seviyesinde mantıklı olarak bakabileceğimiz isimlerden biriydi açıkçası. O da geliyor. Premier Lig Hero'su olarak geliyor. Maicon oyunda kesinlikle kullanması en keyifli isimlerden biri olacaktır diye düşünüyorum. Benim de sevdiğim isimlerden biriydi. Sağ bekte güzel alternatiflerden biri olacaktır diye düşünüyorum ve yine 90 ratingli, o da en yüksek ratingli isimlerden biri. Bir kadın hero var, Sasic. Tanımıyorum kendisini. Stam geliyor, o da Manchester United efsanesi. Bu kartın özellikle çok iyi olmayabilir. Bu kartı daha iyi olabilir. Ze Roberto geliyor. Leverkusen döneminden Bundesliga dönemi olarak gelecek gibi duruyor iki kartta da. Daha sonra alternatif olarak La Liga kartı da gelebilir. İkinci sayfaya geçtiğimizde Jamie Carragher çok iyi bir kart olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Yavaş bir kart olacaktır diye tahmin ediyorum. Bir kadın hero daha, George. Yine kendisini tanımıyorum. Guti geliyor. Beşiktaş'ta da oynamış bir isim. Uzun zamandır eklenileceği söyleniyordu. FIFA 20 zamanlarından beri, hatta FIFA Online 4'te ikon olarak eklenmişti. Ama sonunda eklendi. 4-5 sene sürdü ama sonunda oyuna geliyor. La Liga Heroes olarak gelecek. Matuidi bence ilginç bir seçim olmuş. Oyunda büyük ihtimalle çok etkili olacak bir isim olacak ama bu hero seviyesini biraz düşürüyor bence. Tabii ki de ikonlar kadar çok kısıtlı bir liste olmamalı. Hero'lar daha geniş olmalı ama Matuidi de bence Matuidi'yi hero yapıyorsanız çoğu Fransız oyuncuyu hero yapacaksınız demektir. Yapmalısınız demektir. Bence Matuidi'ye çok gerek yoktu ama o oyun içerisinde etkili olacaktır. Şimdi bu isme hiç ama hiç gerek yoktu. Noor diye üçüncü bir Saudi oyuncu geliyor. Yani para işte nelere kapı açıyor görüyorsunuz. Üçüncü Arap oyuncu geliyor.
Bu arada tam Saudi Lig yine sanki başka bir lig logosu gibi geldi. İşte çok gereksiz bir isim daha. Yani şurada altta da Williams var, bir kadın hero daha ve Yaya Toure'yi nedense bu seviyeye düşürmüşler. 85'e düşmüş bu kartı. Son 89 olacak. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Türk bir hero yok maalesef. Arda Turan'ın ismi yine test edilen isimler arasındaydı. Yine gelmedi. Herhalde Guti gibi bir durum olacak onda da. 2 sene sonra falan gelir. Bir sene, önümüzdeki sene belki bir uzun sürecek gibi duruyor. Galatasaray ve Fenerbahçe partnerlik yaptı. Bildiğiniz üzere FC 25 ile birlikte başlayacak bu partnerlik. Belki önümüzdeki sene bir Galatasaray bir Fenerbahçe Hero'su görebiliriz. Ama olmayabilir tabii ki de. Çünkü mesela Celtic ve Rangers da geçtiğimiz sene partnerdi. Onlarla ilgili de bir hero yok. Geçtiğimiz sene de yoktu hatırladığım kadarıyla. Ama umarım bir Türk hero veya Süper Lig hero'su gelir. Bu hero'lar maalesef çok iyi değil. Bu sayfada zaten Yaya Toure vardı. Yeni değil. Bir tek Guti bence eklenmesi güzel oldu. Matuidi de oyun etkisi olacaktır ama bence olmamalıydı. Nur falan zaten çok saçma. Carragher çok kullanılmayacaktır. Bu kadın hero'lar hakkında bir fikrim yok. Kartlarını görmek lazım. Bu sayfada Hazard büyük bir isim. İyi oldu. Hamşik hak eden bir isim. Maicon, Stam, Zé Roberto, Howard. Bu sayfa daha en azından iyi duruyor önceki sayfaya göre. Evet, FC 25'teki hero'lar böyle de yeni hero'lar. Belki kaldırılan hero da olur. Tüm hero'lar duyurulursa bakarız. Belki sitede yer alıyordur. Geçtiğimiz sene yer alıyordu. Geçtiğimiz tüm hero'lar ama bu sayfada sadece ön siparişi yönlendiriyor. Evet, videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki FC 25 videolarında görüşmek üzere. Bay bay.